Temizliğimiz bitti, salonumuzu yeniledik ve sıra geldi Sevgi teyzemize salonunu göstermeye.
Son kez bir bak şöyle Kadir.
Maşallah yeni gelin evi gibi. Sevgi teyze gel buyur, hoş geldin. Sevgi teyze sandalyeyi değiştirecek. O dışarının bu içerinin. Şimdi yardımcı olalım.
Sen bir elimden tutacaksın.
Tutmam mı ben? Gel. Maşallah. Tamam bismillah.
Ha işte.
Rahat mı?
Rahat.
Hadi gel bakalım.
Evet, büyük final için hazır mısınız?
Hazırız hazırız, heyecanlıyız. Sevgi abla şimdi nereye gidiyoruz? Yeni salona gidiyoruz.
İnşallah <laughs>
Hadi bakalım.
Ne hissediyorsunuz şu anda Sevgi Hanım?
Benim ellerim oldunuz. İçimdeki duygularımı yaşattınız bana. Allah bin kat sizden razı olsun.
Biz de sizin gibi güzel bir insan tanıdığımız için çok mutluyuz.
Sağ olun.
Allah o gözünün içindeki gülücükler var ya Neşe, onu hiçbir zaman almasın inşallah.
Allah hepinizden razı olsun. Yapamadığımı yaptım. En sonunda yaptım diyorum bak yapamadığımı. <laughs>
Peki sizin için hazırladığımız sürprizlerimizi görmeye hazır mısınız?
Hazırım.
Yeni salonumuza hoş geldiniz.
Burası bizim ev mi?
Allah hepinizden bin kat razı olsun.
Amin.
Rabbim gönlünüzde ne varsa Peygamber Efendimizin komşusu eylesin sizi de.
Amin cümlemizi. Bak işte senin bu hayır duan var ya, her şeyden önemli.
Siz beni sevindirdiniz, siz beni sevindirdiniz, Rabbim sizi de sevindirsin.
Amin. Allah razı olsun. İçine sindiyse güle güle otur.
İçime sindi, sinmez olur mu?
Çok fazla dışarı çıkamıyorsun kışın ya.
Yok, çıkamıyorum.
Burada temiz temiz ferah ferah otur istedim.
Allah razı olsun. Siz bana neler yaşattınız, Rabbim sizin hepinize de yaşasın.
Amin. Sen çok şanslısın aslında. Çok güzel bir eşin var. Çok da hayırlı evlatların var. Allah onları senden, seni de onlardan ayırmasın.
Amin. Amin cümlemizinkini ya Rabbim.
Huzurla, mutlulukla inşallah Allah oturmayı nasip etsin. Biz de kuluz, elimizden ancak bu kadar geliyor.
İnşallah Allah. Daha ne isterim ki?
Gönül ister daha da fazlasını yapalım.
Daha ne isterim?
Ama hayır duan bizim için her şeyden önemli. Biz onu kazandık, şükürler olsun.
Kadir'ciğim, duyduğuma göre senin başka bir sözün daha varmış Sevgi Hanım'a. Doğru mu?
Evet, o sözüm de bende.
O zaman yeri gelmişken Sevgi Hanım'a da söyle istersen.
Senin sandalyenin aküsü bitiyor ya, onu da değiştiriyoruz.
Heh.
Yeni bir akü ona takalım, dışarıda gezerken aniden bitip seni zor durumda bırakmasın. Allah'ım biz seni buraya ağlatmaya değil, mutlu etmeye getirdik.
Daha ne diyecektiniz ki bana?
Allah hepinizden razı olsun. Siz benim ciğerimi böyle ferah şeyler ettiniz de Rabbim sizi daima korusun.
Amin.
İnanın sizi ağlatmayı hiç istemezdik ama bunların mutluluk gözyaşları olduğunu bilmek tek tesellimiz Sevgi Hanım. Kadir de biz de işin bir ucundan tutmaya, elimizden geldiğince eksiklerinizi gidermeye çalıştık.
Ekip olarak o yükün altına sırtımızı koyduk. Hep birlikte el birliğiyle.
Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Beni siz sevindirdiniz. Rabbim sizi sevindirsin.
Amin, amin.
Hayatınızı bir parça da olsa rahatlatabildiysek ne mutlu bize.
Sayenizde.
Gözlerinde ışık ama var senin. Yani hayat umudu hala var sende maşallah.
Sayenizde. Ben hayatımı hiçbir zaman yitirmem. Rabbim bana o şeyi verdi.
Allah razı olsun. O zaman biz gidelim. Sen biraz daha hava al, birazdan burada ne kıyamet o, kızılca kıyamet kopacak. <laughs> Haydi bakalım, görüşmek üzere finalde.
Haftanın final gününde Serap Hanım'ın temizlediği ev karşımızda. Evimizin salonu baştan aşağıya yenilendi. Temizlik Benim İşim ailesi olarak ev sahibimize yeni salonunda keyifli günler geçirmesini ve bizi izlemeye devam etmesini dileriz. Serap Hanım'ın mutfak temizliği günün en zorlu etabıydı. Salonla uğraşmak zorunda kalmayan yarışmacımız tüm vaktini mutfağa ayırdı. Serap Hanım tavandan tezgah altına kadar her yere girdi. Ancak ya yarışmacımız temizliğin hakkını veremedi ya da bu mutfak temizliği göstermedi. Günün son durağı banyo ve tuvalet oldu. Serap Hanım hem banyoda hem de tuvalette fırtına gibi esti. Yarışmacımız enerjisini hiç kaybetmeden temizliğin sonuna geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.